Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'a yeni gelen dengeleme değişikliklerini inceleyeceğiz. Haberler kısmına tıkladığınızda siz de dengeleme değişikliğini inceleyebilirsiniz. Ufak spoiler, hala incelemiş olanlar için, bu videoyu izleyene kadar da incelemiş olanlar için ekranda Colt'u görüyorsunuz zaten ki herkesin beklediği bir şeydi. Tıklıyoruz haberler kısmına, sürüm notları, bakım molası notları, ebele hübele işte sürüm değişikliği, bakım molası, neyse işte o bir sürü karıştı. Bea diyor, sinirli kovalan arı hasarı 1000'den 800'e düşürülmüş. Bildiğiniz gibi Bea'nin aksiyona zaten bir nerf gelmiş. Birazcık daha hani kaçılabilir hale getirmişlerdi. Fakat bu yetmemiş demişler ve bir de hasarını düşürmüşler 1000'den 800'e. Colt'un gümüş mermi hasarını 6'dan 2 mermi değerine hasarına düşürdüler. Yani önceden 6 tane mermisinin değmesine denk olan bir hasar veriyordu. Şu an sadece 2 tane mermisinin değmesine denk bir hasar vuruyor. Gerçekten inanılmaz az vuruyor. Edgar'ın ise uçuyorum süper doldurma hızı %700'den %525'e düşürülmüş ve dolum hızı da 3 saniyeden 4 saniye çıkarılmış. Burada baktığımız zaman en böyle minnoş dengeleme Edgar'a gelmiş. Yani Edgar'ın ultisinin birazcık daha yavaş dolmasını aksesuar basında sağlamışlar ama hasarı yine hızı vesaire her şey aynı. Valla Colt arkadaşlar gerçekten inanılmaz kötü olmuş. Şu an şu yeni troll haritada deneyeceğim. Yani önceden kaç vuruyordu lan? 6 kere 4 24 3000 küsür vuruyordu. Şimdi arkadaşlar 1K vuruyor. Sadece 1000 vuruyor. Yani bu aksesuarın kullanılmasının tek mantıklı yanı ne diye soracak olursanız, bu arada oradan ortadan uzağa kaçıyorlar. Tek mantıklı yanı ne olur biliyor musunuz? Duvarları kırmak. Başka hiçbir mantıklı yanı yok. Başka hiçbir mantıklı yanı yok. Gerçekten hiçbir mantıklı yanı yok. Şöyle birine vurabilirsem. Vuramadım. Ya zaten iki arkadaşlar, ben mesela 540 vuruyorum şu an, tamam mı? 2 mermi olduğunu zaten. Buradan bir çıkar mı şimdi? Surprise olmasın. Görüyorsunuz 1008 vurdu arkadaşlar. Yani anladınız mı? 1008 ya. 1008. Yani, ay ne oldu lan? Aha Colt mermisi gelmiş. Gıdıklandım ya ben de diyordum. Aynen öyle olmuş. Yukarıda birbirlerini yiyorlar bu arada. Oğlum yukarıda ne var? Ben bak bu arada ilk defa oynuyorum. Yukarıda herhalde bayağı bir şey var arkadaşlar. Yukarıda bayağı enerjim var ya. Ha, orada yaşayan adam geldi. Bak o bana oynayacak şimdi ya. 15'li çok vurdum ona. Hey 15'li 15'li. Valla Colt arkadaşlar yani ben bekliyordum bir şey ama bu kadar olacağını düşünmemiştim ya. Oğlum o yanlışlıkla bir tane vursa eline sağlık ya. Şş. Ben de gideyim ortaya abi. Abi o sana vuruyor abi. Abi onu öldürsene. Abi. Abi baksana ya, adam oyun oynuyor resmen bizlerle ya. Arkadaşlar ben şuradan birazcık şöyle uzaklaşayım da hani yani yanlışlıkla falan bana değerse biliyorsunuz ben direkt ölü veririm ya. Benim gözüm birden toprağa bakıyor. Şuna bak, adamlar benden iki kat canlı ya. Bundan birini yemesi lazım ya. Arkadaşlar ben şöyle akıllı olarak geçsem şuraya. Arkamda dönüyor, kimseyle uğraşmıyorum abi ben. Abi ben Abi kimseyle uğraşmıyorum abi ben be. Tamam. Tamam abi. Abi ben şu akıllı akıllı geçeyim abi şuraya. Abi herkesin de ultisi var be. Keşke be. 5 kişi. Eksi yemiyoruz ama yani. Bir dövüşün siz bir ya. Şşş. Siz bir dövüşün. Ama sen oradan yaşamaman lazım dayı. Senin yaşamaman gerekiyor. Neyse biz şuradan kardeşimizin yanına gidelim. Artık senin merhametine kaldık ya. Aynen öyle dayı. Vallahi sizin merhametinize kaldık ya. Aynen öyle. Vallahi sizin merhametinize kaldık. Neyse arkadaşlar bence suyunu çık. Ben öldürürüm mü lan acaba? Ben ortaya gidiyorum abi. Abi. O gel, o gider belki lan. Şşş. Yanlışla çeksene lan şunu. Lan köşe kapmaca oynuyor ya. Dur oğlum ya. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Kimseyle bulaşmadı arkadaşlar. Kimse bulaşmadı. Geçti ortada takıldı. Neyse. Sağlık olsun. Colt bu şekildeydi. Şimdi Edgar kardeşimize geçiyoruz. Zaten burada çok fazla El Primo olacak ama biz yine de Edgar'ı oynayalım bakalım. Çok fark edecek mi? Ben bu arada denedim. Aşırı fark ettiğini söyleyemem. Yani dolmasının. Zaten hani kendi halinde takılan ve yatan bir adamsan 3 saniyenin de 2 saniyenin de 1 saniyenin de senin için çok bir önemi olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Bu arada gene mi ortaya gidecek? Vallahi oraya gittiler arkadaşlar. Orada herhalde gömü var. Ben bu arada dediğim gibi bakmadım arkadaşlar. Eğer siz baktıysanız biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Orada bir gömü var büyük ihtimalle. Millet gidiyor gidiyor oraya şey yapıyor. Uçayım mı lan sana? Ne oldu? Kaçtan geldi? Oğlum ne oldu orada be? Vallahi var arkadaşlar, bu arada bu tur haritalar gerçekten çok iyi kupa kastırıyor ya. Ne yapıyorsunuz lan siz orada? Oğlum vur bayılt lan onu. Aha. Orada gömü varmış arkadaşlar, anladık onu. Şaka yaptım lan. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Baba dur, baba dur, baba dur, baba dur, baba. Baba dur, baba dur ya. Bir şey deniyorduk işte. 20'si oldu lan. Dur bir kere de oraya gitmeye yönelik atacağım ya. Şimdi bunu da geçtik. Ne kaldı arkadaşlar? B. B'nin şuradan yıldız gücünü doğru seçtik. Devam ediyoruz. To be continued haritasında, troll haritada yeni dengeleme değişikliklerini deneme challenge. 1K'da yani arkadaşlar hiç vurmuyor ya gerçekten o zaman. Arkadaşlar herkes gitti ama dur bakalım oradan kim çıkacak. Vallahi biz güçlü vuruşumuzu aldık ama ne işe yarayacak bilmiyorum ya. Şöyle bir vurmayı deneyelim bakalım ya. Evet gördüğünüz gibi. Hı! Yemedi. Patladı şurada. Biz güçlü vuruşumuzu tutalım. Ne yapıyorsun lan sen orada? <laughs> Lan ne yapıyorsun Primo? Dur bir tane daha vurursa baldan ceket aktif olur. Onu hiç istemezdik. Maşallah erkek be. 18 ama ortada duruyor bu ya. Şşş. Bu ortada duruyor. Lan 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 lan. Ay dur Dynamite dur, neler yapıyorsun Dino? Dino. Dino. Bak Dino, bak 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 Dino da işini biliyor ha. Gel gel.
Allah Allah. Ya şu Dino'ya bir Allah kulu vurmayacak mı ya? Gel kanka. Dino var ya Dino. Lan oğlum Edgar Medgar yok mu? Şuna uçun ya. Şşş. Lan bir aksesuarımız kaldı ya. Tamam kanka gel. Oğlum şu Dino bizi çıkarmayacak ha. Ya hain El Primo ya. Hain El Primo'yu görüyorsunuz değil mi? Hain El Primo ya. Neyse arkadaşlar şimdi bir de ortaya almaya yönelik böyle bakalım bir şey nasıl olacak ya. Şöyle düzgün bir savaşçı alalım. Jackie olabilir mi ya? Jackie ortada kalırsa gerçi bayılır. En iyisi biz neyle gidelim biliyor musunuz arkadaşlar? En temizi Edgar. Edgar'la bence oraya bir gitmeyi deneyelim bakalım orada ne olacak. Evet vallahi ortaya atlıyorum şu an. Vallahi aldık mı ortayı? Ortayı aldık mı? Aldık. Vallahi aldık arkadaşlar. 11 taneyle. 11 taneyle buraya aldık. Yani ne olduğunu anlamadım şu an, böyle bir düşündüm baktım. Gelen varsa arkadaşlar tünelde AP var. Başınıza şabalığa vururum. Şimdi gidiyorum ve kendime bir bölge seçiyorum. Hoppa bebeğim gel bakalım sen şuraya. Şaka yaptım. Bana vuran olursa bak. Bak bana vuran ol. Bak. Bak bunlar ölmeyi bayılmak sanıyor ya. Bunlar ölmeyi bayılmak sanıyor. Arkadaşlar 12 tanesi olan bir Harun var. Tamam bak 12 tanesi olan bir Harun var. Dynamite ne yapıyorsun lan? Dönersin. Ya Dynamite beni neden tahrik ediyorsun ya? Oradan çıkabileceğini... Oğlum. Oradan çıkabileceğini mi düşünüyorsun gerçekten Dynamite ya şu an? Tamam aferin bana bırak. Şaka yaptım lan geç. Sen de git. Kral geliyor arkadaşlar, sakin olun. Sakin olun. Ya oraya gittin kurtuldun ha. Oraya gittin kurtuldun ha. Dur bakayım nasıl kurtulmuşsun. Bir bakayım bakayım nasıl kurtulmuşsun. Öyle atlarsan ama olmaz o iş ya. Şş. O iş öyle olmaz ama ha. Atlarsan matlarsan. Arkadaşlar ben geldim. Aferin. Aferin. Çok büyük bir iş başardın şu an. Mortis'e puan kazandın. O ölüyor orada şu an. Öldü. Ne oldu lan? Ruhun geldi lan.
I low-key want to win this game.
Demek ki arkadaşlar oraya alan işi götürüyormuş. Malı götürüyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Nice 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 nice. Bir daha deneyelim abisi. Bir daha deneyelim bakalım. Oraya bir daha atlayabileceğiz mi? Hızlı bir şekilde El Primo'lar var. El Primo'lar biraz sıkıntı ama bizim ulti doldurma olayımız olduğu için ben bir tık geriden başlıyorum. Öldük lan. Allah Allah. Direkt bayılan lan. Direkt bayıldık ha. Direkt saylanmaz ki. Ben sayılmam ki bunu. Ya demek ki El Primo'lara bırakmayacağız ortalığı. Geç mi atlayacağız o zaman El Primo'larken? Hızlı gidemezsin ki zaten onlardan. Frank gelecek şimdi ortaya. Frank geç kaldı.
Ay oğlum burada çok fazla var ya. Bizim bunu çözmemiz lazım arkadaşlar. Aa kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. Abo. Arkadaşlar bu arada deniyorum tamam mı gitmeyi. Bir 50 kişi geliyor yani buraya gelmek aslında çok büyük kumar. Çünkü ya artı ya eksi. Buraya geldin ya artı ya eksi. Bak Dynamike. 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 Şşt, ne yapıyorsunuz lan burada? Ne yapıyorsunuz lan burada <laughs> Dynamike'lar 18'e. Ya deminden beri deniyorum arkadaşlar. Bir oraya düşüyorum, bir oraya düşüyorum. Tek başıma gittim. Bir de 8-10 kişi geliyor, ölüyorsunuz yani. Direkt 10. olma ihtimaliniz var. Yani fantezi aramıyorsanız eğer, düşük kupalı savaşçınız varsa buralarda beklemeyip ortaya pushlayabilirsiniz ama kupa kasmak istiyorum derseniz zaten ortaya pushlamazsanız kafadan bir 4-5 kişi gidiyor. Yani onu söyleyeyim. Ne yapıyorsun lan? Şş, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Oynayın bakalım. Biz eğlenin bakalım. Şş. Alo. Frank senden çok canım var lan. Kıskandın mı? Bana bu bak. Bana vuran olursa bayıltırım. Bana yanlışlıkla mermisi değen biri olursa bayıltırım. Bak demedi demeyin. Ben burada duracağım. Sonucu etki etmek istemiyorum. Artık şöyle gezeyim bak. Kolezyumda gibi değil miyiz ya? Arkadaşlar savaşçımızı seçiyoruz şimdi. Kimi seçtim? Seni seçtim lan, oyna bakayım. Eğlen sen. Seni seçmedim lan Carl. Arabayla geziyorsun sen. Sen olmazsın. Sen ne yapıyorsun lan? En bence şanssızı bu ya. Hadi bakalım, this is Sparta lan, yürü. Ama gelmiyorsunuz arkadaşlar ortaya ya. Şş, ben şurada durayım da şurada biraz safe nokta. Yani aslında 2-3 kişi falan vurur bir şey olur. 11k canımız var ama olsun. Gerçi ultim de var ya. Kimse var bir şey yapmaz da şu an. Ben giriş tutuyorum arkadaşlar. Ha? Oynamayacaksınız ha. Aha vurdu lan. Ne olacak şimdi? Frank ne yapıyor orada? Frank gerçekten bekle. Ya oğlum Colt ya. Aga be. Vallahi en son nerede Frank kalacak ya. Çünkü canlar hiç... Ben vurmayacağım. O öldü. Yani ilginç bir maçtı arkadaşlar. Bu şekildeydi. Dediğim gibi yani çok fazla enerjilere gitmeyin. Giderseniz alırsınız ama gidemezseniz de kesin gidiyorsunuz yani 9. falan oluyorsunuz. Bu şekildeydi. Siz dengeleme değişikliklerini nasıl bulduğunuz fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Onun dışında video like atmayı unutmayın. Ve saat 17.00'da Norlive'da canlı yayındayız. Türkiye'nin en iyi klanları klan savaşı etkinliği yapıyor. Gelmeyi unutmayın efendim. Aşağı sizler için link bırakıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.